Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bugün Nisan ayına özel sizlerin niyetine kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Güzel bir ay diliyorum her birinize. Şöyle bir bakalım. <clears throat> Yani biraz daha bekleseymişim. Şimdi şurayı hemen yorumlayayım çünkü burada çok güzel bir aydınlanmanız olacak. Buranın sizin aydınlığınızı, başlangıcınızı, hilenizi kapatmasını istemiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzel destekler, gelecekle ilgili özellikle hani bir yolda ilerliyorsunuz ve hani size sonrasında iki tane katkısı var. Hani para için uğraşıyorsunuz ama sadece para getirmiyor. Belki kariyer de getiriyor. Belki başka şeyleri de beraberinde getiriyor olabilir. Böyle güzel şeyleriniz var çünkü. Hemen buradan başlayalım arkadaşlar. Bakın karşılıklı olarak konuşuyorsunuz birisiyle. Ve bu konuşmanızda sanki sadece siz değil, böyle çevrenizi de etkileyecek bir şey. İki kişi hani aşkla konuşsanız e, çevre de aşktır, evliliktir, çevreyi etkileyebiliyor. Sizin işiniz, kariyeriniz, partnerinizle aldığınız kararlar, aileyle aldığınız kararlar, beraber işte üzerinde mal olan insanlar varsa hanede, onların satalım satmayalım konuşmaları e, haneyi de etkiliyor. Biraz böyle bir durum var. Ve güzel arkadaşlarım, bunları konuşuyorsunuz diyebilirim. Daha sonrasında burada iki kişisiniz, sanki biraz birbirinize sırtınızı çevirmişsiniz. Olay tamamen bir kısmet gelmiştir. İkinize de değerlendirilememiş olabilir. Bu aşkla ilgili de olabilir. Veyahut da size bir şans geldi, değerlendirmek istemediniz. Ee, yani evet bu okulu kazandım ama değerlendirmeyeceğim dediniz ve bu yüzden aileniz size küsmüş olabilir. Bir evlilik geldi, bunu değerlendirmek istemediniz ya da sıkıntılı gitti. Hani bu kısmet olarak gözüken konu başlıkları altında. Bu yüzden aa niye evlenmiyorsun? Aa niye oraya gitmiyorsun? Ya da niye gidiyorsun? Niye şöyle yapıyorsun? Yani bakın iş, eğitim, kariyer, para, işte niye reddettin o parayı? Niye yapmadın? Niye işe gitmedin? İş istiyorsun, beğenmiyorsun bir de. Sanki böyle bir e, olayı değerlendirme ya da değerlendirmeme ile alakalı birisinin size bir küsmesi var. Çünkü siz muhtemelen onun istediğini yapmamışsınız. Yani size ters gelmiş, o yüzden yapmamışsınız. Bu şekilde küslük yaşadığınız birisi varsa tekrardan bir barışma e, olayları olabilir. İlla ki bu kısmeti tekrar değerlendiriyorsunuz değil. Belki kişi size haksızlık ettiğini, işte aa evet aslında bu Yengeç burcunun kararıydı. Ben onun kararını görmezden geldim, işte gerekse işte saygı duymadım. Ama aslında haklıydı. Sonuçta bu hayatı o yaşayacak, o evlenecek, o okuyacak, o çalışacak, o bundan bir ekmek yiyecek, para kazanacak, onun sağlığı, yani ben niye karışıyorum gibi. Hani aile olur, arkadaş olur, partner olur, fark etmez bakın.
Böyle bir şeyden dolayı sizinle arasını bozmuş birisi varsa ya da size kızan birisi varsa burada bir güzel düzelme olabilir. Bir de buradasınız arkadaşlar. Kolunuzu sanki şöyle koymuşsunuz dirseğinizi. Biraz böyle şezlongda uzanır gibi böyle aşağı doğru kaykılmışsınız sağ tarafa. Ve görüyorsunuz ki çok güzel böyle yollarınız oluşmaya başlamış. Çok hafif gözüküyorlar. Bunlar zaman olarak biraz daha ileride olduklarını hani ifade ediyor. Ama şunu söyleyeyim, hayatınızda büyük bir değişimi getirecek ve sizi gerçekten rahatlatacak olaylarınız olabilir. Şuraya baktığımda oda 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 gözüküyor ve çok fazla böyle yol olaylarınız var fincanınızın içerisinde genel olarak. Bu kadar yol olması sizin çok fazla yolculuk yapabilme ihtimallerinizi, sizin hanenizdeki insanların belki iki tanesi düğün için, belki bir tanesi birisini ziyaret etmek için, bir tanesi tatil için, bir tanesi çoluk çocuk sizin kendi işiniz, başka bir şeyler için olabilir. Yani totalde topladığınızda önünüzde çok fazla yolculuklar olabilir. Onun dışında sizin ayrı, anne babanın ayrı, kardeşin ayrı, çoluk çocuk varsa onların ayrı ya da kendinizin çok fazla hani bireysel olarak önünüzde işte bir yandan evlilik, bir yandan çocuk, bir yandan iş, bir yandan eğitim, bir yandan sağlığım, işte ona göre başka bir hobiye yöneliyorum. Bakın hep bir süreç, bir yönelim, bir başka bir şeyler, belki çok fazla planınız var. Her bir plan oldu bitti olayı değil, hepsi birer süreç şeklinde olduğu zaman bu kadar çok fazla yol gözüküyor. Yani sizin kafanızda baya baya bir şeyler var ve muhtemelen yılın geri kalanında da ki nisan ayında siz bu enerjilere bakın almaya, işte belki aileyle bir şey yapacaksınız. Buradaki küstü, yani kırgınlığın olduğu insan aileden birisiydi ve hani bu kişiyle belki barışmak, size hak vermesi sizin önünüze daha rahat bakmanızı sağlayabilir. Çünkü birisiyle küs olduğunuz zaman hiçbir şey yapasınız gelmiyor. Ya bunu da desteklemede, diğerinde hiç desteklemez, hiç o işe girmeyeyim gibi bir şey olabiliyor. Ee, ama şimdi dediğim gibi bu konularda özellikle güzel bir destek, çeşitli barışmalar, bu eski partnerle ilgili de olabilir ona hakeza. Böyle bir güzellik var. Bir de burada bakın bir artış durumu var. Bunu şöyle söyleyeyim. Sol taraf biraz sıkıntılı olaylardır ve düşünün. Çok böyle aşağılarda bir yerdesiniz. Bir de dağın zirvesi var, yani maksimum nokta. Oraya doğru böyle çok fazla sıkıntısı olmayan bir eğim durumu var. Biraz eğimli, evet, bir patika, biraz sizi zorlayabilecek bir süreç, bir yolculuk olabilir. Ama ben bu yola sürece baktığım zaman çok güzel telefonlar, çok güzel haberler görüyorum. Çok güzel arkadaşlar, bakın haberleriniz, kuşlarınız ve oklarınız var. Yani talihinizle, o talih kuşuyla birlikte ki devletten gelebilir, barış kavuşmaları olabilir, parayı getirebilir beraberinde, evlilikleri getirebilir, iyi haberler getirebilir. Bakın onunla beraber çok güzel bir yükselişiniz, ilerleyişiniz var. Ama bu sıkıntınızı çözmek için mesela maddiyat sizin şu an sıkıntınız mı? Sizi geçmişe götürüyor. Yani Senin şu anda maddiyatın var ama sana iki üç yıl önceden kalma bir mal vardı, bunu sat diyebilir. Onun dışında sen şu an için bir ilişkinde sıkıntı yaşıyorsun, güvenmiyorsun. Niye? Çünkü bunun sebebi şu an değil, geçmişte yaşanmış başka bir olay. Sen bir dön buraya bak diyebilir. Yani bir sıkıntıyı çözmek için sizi belki birkaç ay öncesine, birkaç yıl öncesine götürebilir. Ya ben şu anda bir şey yapmak istemiyorum. Niye? E zaman geçmişe dönün bakalım. Demek ki bir şey yapmak istemişsiniz. O kadar engellenmişsiniz ki, o kadar moraliniz bozulmuş, keyfiniz istememiş ki artık. Demek ki bunun bir geçmişte bir olayı var. Hani bir oraya dönüp çözülmesi gerektiğini ifade ediyor. Ama gene de sizi sıkıntıdan kurtaran bir yükselişiniz bir yandan da burada gözüküyor diyebilirim. Şimdi bu, bu tarafa doğruydu hatırlıyorsanız. Şimdi ben bunu akıttıracağım. Çünkü çok e, oynak dip kısım. Yani biraz daha bekleseymişim çıkacakmış. O yüzden yani hiç kalmasına gerek yok. Aslında fincanınızın içi gerçekten çok temiz. Bakın yani gerçekten e, tertemiz bir fincanınız var. Bu sıkıntının da o sıkıntılı e, insan konuşma, o havaya gerek yok. Şimdi bu şekilde bir baktığım zaman burada ne var? Burada bir E harfi var. Temin var mıydı bilmiyorum. Ama şu an mesela daha çok gözüme çarptı. Bu E harfi arkadaşlar sizin iyilik yaptığınızı ama ters olduğu için gene aynı insanın size hiçbir iyilik yapmadan, hiçbir katkı sağlamadan, e sen geçen sefer benim çocuğuma baktın, e, e şimdi gene bakarsın, e geçen sefer beni götürdün, e, götürürsün artık sen beni işe böyle gibi. Yani bir kere yaptınız, evet iyilik olsun, hani insanlık yapayım ama sürekli sizden bu istenebilir, bu bir. Ve bu da biraz bakın bir insanın size baskısıyla geliyor. Bazı insanlar rica etmez, emreder. Bu da sizin görevinizmiş gibi olur. Siz de aman kırmayayım, üzmeyeyim dersiniz. Ama ya hayır diyemeyen bir insan da olabilirsiniz. Ve bu insan biraz böyle açık söyleyeyim yüzsüz gözüküyor. Hani sürekli iyilik istiyor. Sürekli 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 sürekli. Ve hiçbir şekilde karşılığı yok bunun. Ka- İyilik karşılık bulsun diye yapılmıyor. Ama sizi böyle bir çalışanı gibi belki görüyor. Üç tane kardeşsinizdir. Sen bana bakarsın, sen bana bakarsın, sen beni götürürsün. E başka çocuk yok mu? Var. Ama hep siz. Niye? Başkaları da var. İşte burada bir e, iz, üzerinize yük olabilir bazı şeyler. Burada bir ve beş rakamları var. Evet, ayın on beşini anlatıyor ama bir ile beşli tüm zamanları, yani bir ile beşli tüm zamanlar derken öncelikle Nisan ayındaki bir ile beşli zamanları anlatıyor. Bu vakitlerde arkadaşlar aklınıza gelen bir şeyi hemen yoluna koyuyorsunuz. Yani sabah düşündüm böyle bir hobiye başlamayı. Neyse öğlene doğru çıkar alırım. Akşam da işte örgü mü? Akşam da televizyonumun karşısına ya da başka bir şey yaparken oturur örerim onu. Bakın bir gün içerisinde gerçekleştirdiniz. Çok hızlı.
olabilir. Birli ve beşli zamanlar diyelim. Onun dışında Nisan'a bir ay eklerseniz ne olur? Mayıs ayı olur. Mayıs ayında önemli bir şeyiniz olabilir. Artı Nisan'a beş ay daha ekleyin. Ne veriyor size? Eylül ayını veriyor. Dördüncü ay beş, dokuz artı yani. Eylül ayını veriyor. Şimdi hem Mayıs'ta hem Eylül'de benzer olarak yaşayacağınız bir heves, bir heyecan e, olayları olabilir. Benzer girişimler içerisinde bulunabilirsiniz. Ve bu açıdan bakın size bir adım getiriyor. Yani boşu boşuna bir e, sevindim, öylece hevesim kaldı diyeceğiniz bir şey değil. Size e, bir adım attıran olaylar olabilir. Şimdi diyeceksiniz Nisan peki ne alaka diğer zamanlar için? Şimdi Nisan'da bunun konuşmaları, bu ortamın oluşması için mesela evlilik olayı olacak diyelim, bu konuşulacak. E, öncesinde küsseniz barışmanız lazım. İşte barış ayı Nisan ayı olabilir ki barış kavuşmalardan bahsetmiştik az önce. Bakın sıkıntılar çıktı ve gitti diyebiliriz. Bir de çok fazla insanların konuşması gözüküyor. Yani siz o kadar kendinizle ilgili konuşmuyorsunuz ama başkaları çok konuşuyor. Bakın fincanınız gerçekten güzel ve temiz. Şöyle bir bakalım. Bakın insanlar çok dedik. Evet, insanlar çok ve konuşmalar bıdı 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 çok fazla var bu tarafta. Sizi seven insanlar sizin iyiliğiniz için konuşuyordur ama siz zaten sizin için neyin iyi neyin kötü olduğunu zaten biliyorsunuzdur. İşte bu akıl vermeye giriyor. Müdahale etmeye giriyor ki yengeç burçlarının en sevmediği şey, hele ki duygu düşünce sistemine müdahale edildiği zaman, karar sorgulandığı zaman acaba demiyorsunuz. Bana müdahale ediyorsun, beni kısıtlıyorsun oluyor. Bu sefer e, duygularınız çok böyle hararetlenmeye başlıyor. Ondan sonra yengeç burcu kötü oluyor. Ama işte diyorum ya, burada dönüp bir geçmişe bakmak lazım diyerekten. Böyle bir durum var. E, bu arada yoğun bir kalabalık var. Tabii ki bir şeyler kutlanabilir. E, aileler oturup güzel bir şeyler konuşabilir. Sözdür, nişandır. Bunların belki bir planlaması olacak. Herkese vereceğiniz güzel bir haberiniz ona keza olabilir. Demek ki bir şeyler açıklanıyor, açıklığa kavuşuyor. Kalabalık sıralamalar, gruplar içerisinde yer alabilirsiniz. Bir de burada bakın beyaz bir yılanınız var. Bu beyaz yılan tabii ki sağlık demektir. Sağlık açısından özellikle boynunuz ve yukarısı, yani boyun ve baş kısımlarınıza e, dikkat edin. Yani boyun var mesela, ne olabilir? İşte boynunuzda şişlik olabilir. Boy, boğaz kısmınız tabii ki bir öksürük durumu olabilir. Dişiniz ağrıyabilir, başınız ağrıyabilir, burnunuz akabilir, gözleriniz sulanabilir, burnunuz tıkanabilir. Yani bu tarz olaylar. Tabii ki tam da mevsimi, yani burada çıkması şaşırtıcı değil. Ve gene bakın bir adım atıyorsunuz. Yani Nisan ayı Bismillah attım adımımı diyeceğiniz dönem olabilir.
Şimdi güzel arkadaşlarım bakın çok güzel bir şekilde sizin niyetiniz akıyor. Hayırlısı uğurlusu olsun. Burada da bir tane bekliyor. Çünkü karşınızdaki insan size böyle parmağını uzatmış. Size start vermesini bekliyorsunuz. Yani hadi başla, tamam izin verdim, başlayabilirsin demesini bekliyorsunuz. Bazen işte evlilik teklifi olabilir, karşıyı bekliyorsunuz, karşının hazır olmasını bekliyorsunuz. Böyle bir e, başlangıç durumu olabilir ama burada işte e, karşınızdaki insanın belki iş yerinde bir ya da devletle alakalı mesela oraya kadro açması lazım. E, bunun bir zamanının gelmesi lazım. Yani sizinle hiç alakalı değildir artık. Yani karşı tarafla, karşı kurumla alakalıdır. Böyle bir durumunuz da olabilir. Benim sizler için arkadaşlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bıçaklara dikkat edin. Hoşça kalın, bay bay.